It really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden.
Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağım arkadaşlar. Bugün Brawl Stars yedek hesabımı 6000 kupa yaptım arkadaşlar. Bugün Rockabily Mortis alacağız arkadaşlar. Rockabily Mortis arşivden gidiyor yani arkadaşlar, marketten gidiyor. O yüzden ben de alayım dedim. Gitmesin, bir daha gelmeyeceği için. Bu kostümler zaten oyunun başından beri olduğu için arkadaşlar. Bayağı bir eski kostümler olduğu için marketten tamamen kaldırılacak arkadaşlar. Bir daha gelmeyeceği için ben de direkt kastım. Şöyle büyük kutularımızı açalım. Yalnız Royal Pass'in bir Brawl Pass'in bir kötü yanı olmuş bence arkadaşlar. Kutulardan elmas çıksaydı iyiydi yani. Ve arşivden gidiyor be. Ben ana hesabımda da alacağım arkadaşlar. Çok güzel, güzel bir kostüm ya. Çok güzel. Şimdi bununla bir savaş topu oynayalım ya. Bence güzel bir kostüm arkadaşlar. Hadi be. İnternet sıkıntısı çekiyorum. Ya bu şeyden bayağı sıkıntı oluyor arkadaşlar. Böyle internet bir aralar bir şeyler oluyor ama anlamıyorum. Abo. Hadi be. Kötü oldu bu. Neyse, sıkıntı yok. Ya bu Mortis biraz hiçbir yıldız gücü falan olmadığından. Aksesuar olsa tamam yine iyi yani de. Aksesuar da yok ki. Yapmışım. Evet hadi. Ah be. İnternet şeyi var. Bir şey. Bu arada internette bir şeyler oluyor. Anlamadım. Hayır. Bal gibi attı. Ah be. Ha bu arada muhafız Rico gelmiş arkadaşlar. Bayağı güzel bir kostüm o da ya. Bakın arkadaşlar. Benim para yatırsaydım oyunu alırdım. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyon, özel ses, özel kaplama. Mükemmel. Bence değer yani. Gerçekten güzel. Rico'nun en iyi kostümü bence bunlardan bu. Mu. Bir tane de taş Rico taşlı bir şey vardı. Bu bayağı şekil yani. Şöyle Bakar mısınız arkadaşlar? Böyle mermi gibi. Neyse. Güzel. Mortis'i de yükseltemiyorum ya. Güzel yani. Güzel. 8 bit aldım. Güzel bir video olacak bu. Ve videomuz kaç dakika olmuş? 4 dakika. Bugün bir tane de Fortnite mı videosu mu ne gelir? Fortnite'da da bayağı geliştim yani, onu size söyleyeyim de. Gerçekten iyi geliştim. Hadi. Düşük kupa ben çok acemi. Bunlar bottur belki, o kadar diyorum size. Ama bu belki yani. Bu arada arkadaşlar güncelleme videosu da çekerim yani. Bir tane güncelleme videosu da gelsin. Gelsin mi arkadaşlar bir tane güncelleme videosu ya? Evet, şu an 8 ya biraz yavaş, bayağı yavaş bir karakter. Yedek hesabımda 6000 kupa yapmış oldum. Şimdi 7000'e kasarım yani. Ana hesabım zaten coşuyor. Joshua. Gel buraya. Come here. Evet. Come come. Ya, güncellemede anlatacağım şeyler var ama. Oyun nasıl? Böyle hızlandırma, bu internet sorunları gidecekmiş arkadaşlar. Bence benim internette bir şey yok. Bu oyunda ilgili. Ben sizden bak göreceğim yani. Size öyle bir video yapmayı planlıyorum açıkçası. Tabii sizin kararınız yani. Yorumlara yazın. İşte güncelleme videosu gelsin mi? Neyse. Abo. İdare edeceğim yani böyle.
Hadi. Ve güncelleme falan geldiğinde de oyun biraz hafiften donma yapıp kasıyor ya. Öyle bir şey oluyor yani. 3 kupamızı aldık. Yani iyidir. Bugün şuradaki mega kutuya geleceğim. Gelebilirsem. 15'teyim. Yani size ana hesabımı da göstereyim. Bayağı coştu. Garloş'un kulübüne katıldım arkadaşlar. Kısa sürede yine belki kalabilirim. Bilmiyorum. Yani 17.000 kupa aşağısı almıyor. 18.000'e çıkarmış. Ben yetişecek gibi değilim. Çünkü hırs yapsam yaparım. Hırs ama böyle hemen böyle düşük kupayım. Hırs diye böyle şey. Gerçekten içinde bir hırs da olmalı. Ve o hırs yani bayağı şey hırslı olmalısınız. Hırs ama çok da hırslı, hırs değil mi ya? Böyle bir kelimeyi fazla söyleyince yanlış söylüyormuş gibi geliyor. Ve unutuyorsun yani. Fazla hırs. Yanlış söylemiyorumdur inşallah. Kafam karıştı çünkü. Neyse. Böyle hadi. Bibi. Bibi bana bulaşma. Ve aldık. Tamam. Bu Bibi. Of, ne balon attı yalnız ha. Emz kolay ya. Direkt bam bam bam. Evet, devam ediyoruz. Colt'ta 26.000 hasar var. Bence güzel. Güzel güzel. 16.050 kupayız. 9 dakika olmuş yani. Videonun çok uzamasını istemiyorum. Sizin de sıkılmanızı istemiyorum. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.